Tabii çok güzel görüntüler vardı. Mesela bunun gibi. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok sempatik. Yani insan hani ne yapacağını şaşırıyor. Burası neresi? Burası Aydın'ın Nazilli ilçesi. Tabii on dokuz Mayıs'ı kutlamak için protokol yerini aldı. Ama sadece yerini alan protokol <laughs> değildi. Sokak köpekleri de oradaydı. Yani tabii bir yerde insan olur da onun en büyük dostu orada olmaz mı? Onlar da orada yerini aldılar ama tabii yetkililer protokolden uzaklaştırmak için sokak köpeklerini bayağı bir dil döktüler.
Kutlama programını arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Nazilli Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Güven Eker'in konuşması,
on dokuz Mayıs kutlamaları için ilçenin bütün ileri gelenleri meydanda toplandı. Tören düzenleyeceklerdi ama meydan davetsiz misafirlerin işgali altındaydı.
Gençliğin Ataya cevabının okunması,
Nazilli'de her yıl olduğu gibi on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için Atatürk anıtına çelenk koyulacaktı. İlçenin bütün protokolü oradaydı. Yani yönetim kademesinde kim var kim yoksa gelmişti. Nazillililer de tören için alanda toplanmıştı. Ama hepsinden önce gelen ilçenin başıboş sokak köpekleri de oradaydı.
ödül töreni, gençlik yürüyüşü, kapanış.
Bir tatsızlık yaşanmaması için gönüllü hayvanseverler ve zabıtalar devreye girdi. Köpekleri alandan uzaklaştırmak istediler ama ne mümkün. Birbirleriyle oynaşan köpeklerin alandan ayrılmaya niyeti yok gibiydi. Protokol sıralarının arasında dolaşıp tören için bekleyen öğrencileri korkutan köpekler halinden memnundu. Nihayet çabalar sonuç verdi ve birer ikişer görevlilerin peşine takılan köpekler alanı terk etti. Bir tatsızlık yaşanmadan köpeklerden kurtulan protokolde töreni rahat rahat tamamlayabildi.
<laughs> Ya zaten bu sevimlikleriyle bir tatsızlık yaratmaları da çok mümkün değil.